Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Çevik. Bugün sizlere e, birkaç tane bilgi vereceğim. Videomun başlığından anla, anlamışsınızdır zaten arkadaşlar. E, bugün internetten gerçekten para kazanılıyor mu? Onun hakkında birçok bilgi vereceğim. Evet, internetten gerçekten para kazanılıyor ve ben kazandım arkadaşlar şahsen. E, hem de şimdi açıklamak istemiyorum ama kazandım. Bunu söyleyebilirim. Bayağı bir kazandığım da oldu. Sadece YouTube değil arkadaşlar. Link kısaltarak veya adım atarak da para kazanılıyor. Reklamlarda çoğunlukla görmüşsünüzdür. Ee, adım atarak para kazan diyerek. O aslında şöyle bir şey. Sen adım atıyorsun arkadaşlar. İlk başta sana çok jeton veriyor ama yine arkadaşlar e, çabalarsanız veya çalışırsanız kolayca para kazanabilirsiniz. Sizin için kolay gelir tabii ama zor gelenler zor da olabilir, bilmiyorum. O size kalmış bir şey. Ben e, yani adım atarak para kazanma şöyle oluyor. Sen adım atıyorsun ve belirli bir jeton yapıyorsun arkadaşlar. Yani o adımları jetona çeviriyorsun. O jetonla da arkadaşlar e, bir sürü şey var. İnternette U C olsun, Google Play e, kodu olsun. Yani böyle böyle şeyler arkadaşlar. Onlar var. Yani ha bu arada <laughs> videomuza e, başlamadan önce başladık yani. E, şunu demeyi unuttum. Kanalıma abone olup destek verebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse. Hmm, böyle arkadaşlar. Kanalımızı inceleyecek olursak şunlara geçelim. En iyisi shortslara. Eskiden shorts paylaşıyordum. Sonra baksanıza yedi ay, yedi aydan iki aya geçtim. Toplam beş ay video atmadım. Siz sakın böyle bir şey yapmayın. Bakın e, yedi ay önce ve iki ay öncesinin arasındaki farka bakın. iki bin beş yüz ile üç yüz yirmi dört arkadaşlar. Yani arada çok az fark var. Discord'u boş verin. Eskiden çok iyiydik ya YouTube'da arkadaşlar. Minecraft çekiyorduk. Arkadaşlar kanalınıza e, bu arada aktif de etmek istiyorsanız, yani daha çok kullanıcının gelmesi için bakın böyle oylamalar, anketler yapın. Daha çok anket yapın arkadaşlar. Anket. Videom bin izlenmiyor ama bin, bin tane anket oyu aldı arkadaşlar.
Durmadan yapın bunları arkadaşlar. Çünkü bunlar bazı kişilerin karşısına çıkarak böyle izlemeler alıyor. Bir dakika. Böyle yani. Kanal açıklamamızda bu arkadaşlar. Instagram adresim de var arkadaşlar. Ee, kanal linkinin altında mevcut. Takip edebilirsiniz. Hmm, böyle. İnternetten para kazanmanın dediğim gibi bir sürü yol var arkadaşlar. Bu arada ödev yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Yani hatta sunucu açarak da para kazanabiliyorsunuz. Ödev yaparak aylık yok. Hatta haftalık diyeyim üç yüz elli lira kazanabilirsiniz. Ben kazandım mı? Hayır ama biliyorum arkadaşlar. Çünkü kazanmış birkaç tane arkadaşım var. Onlardan biliyorum. Bir dahaki videomda arkadaşlar sorularınızı ve cevaplarım, sorularınızı cevaplamak istiyorum. Ondan bu videonun altına soru yazabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız. Her soruya cevap vermeye çalışacağım. Fırçayı kullanayım. Ekran görüntüsü alıyormuş. Hmm. Ben aslında pek incelemedim bunu arkadaşlar. Ay yanlışlıkla açacak. İnceleyelim biraz. Bu ne işe yarıyor? Aa, güzelmiş aslında var ya. Baksanıza arkadaşlar. Mozaik ekliyor. Şuraya abone sığmayacak. Başka şeylere bakalım. Hmm. Güzel ama ya. Bu da renk seçiyor veya kalınlık. Bakın. Ama gerek yok. Evet arkadaşlar, TikTok hesabım da var ama onu şimdilik linke koymuyorum. Biraz TikTok'ta geliştikten sonra koyacağım arkadaşlar. Şöyle bin takipçiyi falan geçtiğimizde artık, şimdi az bir takipçimiz var. yetmiş beş. Burada videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sormak istediğiniz soruları yorumlarda veya Instagram adresimde, Discord hesabımda V S falan oradan sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.